Selam kızlar, selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Karnım aç, kendime tarhana çorbası yapacağım sizlerle sohbet ederken, sizlerle konuşurken. Ay bu da ses yapıyor bulaşık makinesi. Şurada bir iki tane tencere var akıttığım. Bunları boşaltacağım, onları koyacağım. Akıtılmış temiz yani. Tezgahım da tertemiz. Öyle yani kızlar. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? İyi misiniz? Videoyadaki yorumlarınızı gördüm. Hatta iki tane bir arkadaş bayağı bir güzel bir yorum yazmış. Ben de en son yüklediğim videoya bir yorum yazdım, sabitledim. Kendi yorumumu sabitledim. Onu okursanız gerçekten sevinirim yani. Ondan sonra 11. Yarın gidiyorum İstanbul'a. Cumartesi günü. Yarın mutfağa girmem. Bugün buradaki son mutfak videom. <laughs> Ondan sonra yemekler yapıldı zaten. Annemle Deniz yemek yedi. Ben yemek yemedim. Sabah kahvaltı yaptım. Az bir şey. 2 kaşık kadar çorba yerim ilerleyen saatlerde diye düşünüyorum. O yüzden kendime çok az 2 kaşıktan tarhana çorbası yapacağım. Burada tam 2 yemek kaşığı tarhana var. Sıcaklardan mıdır, havalardan mıdır nedir canım hiçbir şey yemek istemiyor. Bugün de annem tutturdu haşlama yapalım diye. Et çıkartmış. Ya dedim yok dün dedim etli patates o yemedim zaten ben kendim yemedim. Aç olmadığım için. Dedim bana yemekten bahsetme. Yemek yemek istemiyorum. Ondan sonra yoğurt koymuş. Dünkü kendi mayaladığı yoğurttan. Şöyle küçük bir kase yoğurt yedim ama çok güzeldi. Normalde yoğurt hiç sevmem kızlar. Şimdi gece gece video yaptım, evet. Neden yaptım? Ya şimdi hep diyorum ya bak. Bir pisliğin var. Pisliğiniz var. Önce bu konudan başlayalım. Pisliğinizi temizlemek için tırım tırım böyle kanal arıyorsunuz. Hani pisliğiniz ortaya çıktı, rezil oldunuz ya. Yağsını da koymuştum kızlar biraz. Suyla da şey yapayım, topaklanmasın. Hani rezil oluyorlar pislikleri çıkınca. Tırım tırım da böyle kanal arıyorlar, tamam mı? Kendimizi aklayalım, kendimizi şey yapalım falan diye. Geliyorlar beni buluyorlar. İşlerini gördürene kadar benden iyisi yok. Ay o kadar iyiyim ki ben. O kadar mükemmel bir insanım, o kadar harikayım ki onların gözünde. Ve işleri bittikten sonra benden kötüsü olmuyor. Şimdi oraya dün akşam da, dün gece de dedim ben. Vallahi ben sakız çiğneyerek cevap veriyorum. Seni kale bile almıyorum Reyhan. Orada sürekli Musa'dan bahsediyorsun ya. Musa'yı hafif görme diye. Musa'cığın, sevgilin biliyor mu? Yani Musa'nın sana attığı ses kayıtlarını ve mesajları bana attığını. Duruyor bende onlar. İstediğin kadar sil. Mesela bir insan benim ses kaydımı, benim mesajımı başka birine atsa ben gider ona dava bile açarım. Öyle yani.
Demem o ki sen bir geri dur ya, sen bir geri bas. Geri bas. Moruk Reyhan, sen bir geri bas. Konu sen değilsin bak. Konu gerçekten sen değilsin. Sen kendine bir pay çıkartma yani. Sen zurnanın son deliğisin. Yani. Sen konuşabileceğim, ismini anabileceğim en son kişisin. Seni ben insan yerine bile koymuyorum. Hiçbir zaman da koymadım zaten. İnsana benzer bir tarafın yok. O gözler yılan gözlü. Yılan gibi gözlerin var. Yılan gözlü şey. Aslında aklı başında olan bir insan da der yani. Bazı kadın buna bir kötülük yapmadı ki. Bazı kadına kendisi yalvardı, yakardı, evine gitti, oturdu, kalktı falan fıstık. Sonra da kötülediği, hakaret işittiği, küfür işittiği kanala gitti. Onlara yalakalık yapıyor diye. Aklı başında olan insan zaten böyle düşünür. Ama bu dengesiz kadın kıskançlıktan yaptı ne yaptıysa. Onun beklediği insan, mesela ablam ben, o böyle hortumcu tarzında birini bekliyordu. Bizi de böyle görünce yani tamamen şok üstüne şok yaşadı. Bir tane arkadaşım, bir tane takipçim yorum yazmış. Onun yorumunu çok beğendim. Hoşuma gitti. Orada yorumda kullandığı bir söz var. Her gece karanlık kanalda toplanıyorlar, ayin yapıyorlar diye. Bu söze bayıldım gerçekten. Çok güzel bir söz. Aynen de öyle. Her gece toplanıyorlar. Ne yediği belirsiz Allah'ın çapulcuları. Ayin yapıyorlar. Karalama kampanyası yapıyorlar. Evet, dün akşam, dün gece dediğim gibi sayemde 50 kişiyi buldum. Ben yapacağım bakın Ağustos'un 12'sinde ya da 13'ünde. Ben 12'si diyeyim gene de. Not alın. Canlıyı ben yapacağım. Hadi görün bakalım o canlı kaç izleniyor. Sonradan da bakın kaç bin izlenme olmuş diye. O yüzden sayemde 50 tane izlendin diye kuzey öküzü. Af kurma orada, af kurma. Sonra bir arkadaşım da daha önceden beni haklı görüyordu ama şimdi %100 eminim diye güzel bir mesaj yazmış. Onu da beğendim. Sonra bir arkadaşım da ya Asi bir kere de haksız ol. Bir kere de haklı çıkma. Sen hep haklısın. Doğru, hep haklıyım. Boş konuşmuyorum. Ben ne dedim o gün kızlar? Çünkü her şeyi o kadar ayarlamışlar ki, o kadar yapmacık ki. Yani kafanızı çok fazla yormaya da gerek yok. Yani mahkeme oluyor güya ama iki tarafta video yapıyor, short videosu. Biri canlı açıyor, biri video yapıyor. Bu kesinlikle yani anlaşmalı bir şey. Gerçekten mahkeme olmuş olsaydı Hortumcuyu kessem ne canlı yapardı bu konuyla ilgili ne de video yapardı. Bunu hepimiz biliyoruz. İkincisi, biri de almış selfie çubuğunu Şile sokaklarında kendine şey çekiyor. Neymiş efendim? Mahkemeden çıkmış da şu olmuş da bu olmuş da. Tıpkı Rabia'nın dediği gibi ortada mahkeme falan yok. Hepsi yalan, hepsi düzmece. Ha, dava açılmış ama uzlaşmaya, yani barışmışlar. Ne dedim ben? Barışmışlar. Çünkü barışmak zorunda. Kendisi haksız duruma çıkacak. Siz o videoları bir görseniz, siz onun yaptığı rezilliği bir görseniz, gören kişiler zaten dudağı uçukluyor resmen. Ağzı bir karış açık kalıyor. Aa bu ne? Biz böyle bilmiyorduk. Yani. Ne diyeyim? Asi kadın haklı. Haksız olduğum bir durumda bir durumu konuşsam zaten iftira atmış oluyorum. O ne öyle ya? El alemin pis günahını ben mi çekeceğim? Zaten bir sürü günahımız var. Öyle yani arkadaşlar. Rabia'nın videosunu da izledim. Videoda tıpkı söylediği gibi işte. Tıpkı söylediği gibi. Bir takım oyunlar dönmüş. Yaklaştırayım tripodu. Bir takım oyunlar dönmüş. Birileri birilerine, yani birileri ne bileyim en yakın gördüklerini kandırmaya çalışmış. Diyorum ya, yalan gizli kalmaz. Ortada yalan varsa eninde sonunda çıkar ortaya. Herkes yaptığından utansın. Herkes söylediği sözden utansın. Yalan ya bu yalan. İftira yalan, iftira yalan. Ne diyeyim yani? Allah verecek cezalarını. Artık bu videodan sonra da yaparsınız ayinizi karanlık kanalda. Herkes kendini kandırır. Kimse kimseyi kandıramaz. Evet, çok büyük oyunlar dönmüş. Öyle iğrenç bir şey ki. Yani birbirlerine ses kayıtları atılıyor. Ondan sonra atılan ses kayıtlarına sahip çıkılmıyor. O diyor ona o attı, bu diyor bu attı. Herkes herkesin açığını arıyor. Açık olmayan birisi varsa o da benim vallahi neysem oyum yani. Zaten benim de böyle bir takım pisliklerim olsaydı çıkardı ortaya. Çarşaf çarşaf yayınlarlardı. Toplulukta paylaşırlardı, canlı yayında paylaşırlardı. Her yerde paylaşırlardı. Yani diyorum ya, biraz böyle kafasını kullanan kişi zaten o Buruşuk'un yaptığı short videosundan bile anlardı. Bir arkadaş bana o short videosunun fotoğrafını çekerek gönderdi arkadaşlar o zaman. As dedi, gerçekten haklısın dedi, bak dedi.
Ben dedi Şile'de mi oturuyorum dedi. Bir şey dedi. Buraları çok mu iyi biliyorum falan dedi. Hani bu dedi buralar dedi Şile dedi. Bak bu eczane Şile dedi. Burası bu dedi. Şurası şu dedi. Ne demiştim ben? Daha önceden çektiği bir saniyelik adliyenin görüntüsünü dıştan, o daha önceden çekildi o. Onu yeni yaptığı short videosuna ekliyor. Ya kızım buruşuk. Çok çakalsın ama senin çakallığın bize sökmez ya gerçekten. Bak çok çakalsın. Ama çakallığın bize sökmez. Bu tür insanların aklı zaten hep çakallığa çalışır. Hep kurnazlığa çalışır. Ne diyorum? Kurnazlık ayrı, zekilik ayrı. Zekilik yok, kurnazlık var, çakallık var. Herkes herkesin hayatını araştırıyor. Herkes herkesin bir şeyini araştırıyor. Ya ben bilmiyorum ya. Ben başkasının bir şeyini niye araştırayım? Başkası biriyle arkadaş oluyor. Ben niye onun numarasını alayım da ben o kişiyi arayayım? Başkasının hayatına ben niye gireyim? Ben zaten kimseyi aramam, beni ararlar. Birkaç kişi dışında hep. Bunu da söyleyeyim buradan. Çorbamız kaynıyor kızlar. Az yapacaktım güya, bayağı da çıktı. Bu tarhana annemin tarhanası. Benim İstanbul'da pişirdiğim tarhana 2 yemek kaşığından bu kadar çıkmıyordu kızlar. 4 yemek kaşığı tarhanadan anca bu kadar çıkıyordu. Burada sadece 2 yemek kaşığı kullandım ve kıvamı mıvamı süper. Kaynıyor. Kaynasın, altını kıstım. Çorbam çok güzel kaynadı kızlar. Kapağını da kapattım. Bir 5 dakika daha kaynasın. Bulaşık makinesini de boşaltayım. Boşalttıktan sonra buraları toplayayım. Sonra da yarım kase çorbamı yiyeyim. Arkadaşlar, kızlar. Boşaltalım çamaşır, bulaşık makinesini. Bir de orada soytarı diyor bana. Gördük kimin soytarı olduğunu gerçekten bak. <laughs> Kocaman tencere, bu annemin tencerelerinden ben bıktım ya. Koca tencereyle doldurdum makineyi vallahi. Bomboş çalıştırdım. Soytarı olsaydım 40 metrekare evin içine giderdim de arkadaşımın kocasıyla aynı odayı paylaşırdım.
Unutma bunu. Bunu hiç unutma. Bak o ayin yaptığın kanalda bence sen bunu konuş. Gerçekten. Neden orada kaldığını anlat. Niye aynı odada yattığını anlat. Sen Musa'yı falan karıştırma. Bir de başkasından duyduğun salakça fikirlerini de kendine sakla. Ha, şu kamerayı biraz şey yapayım arkadaşlar. Kenarda kalmışım çok. Şimdi daha iyi. Şöyle çarpmayayım bir yere. Öyle yani. Hiç duydunuz mu? Bir Allah'ın kulu da çıkıp dedi mi? Asi de şunun evinde kaldı. Şu, yani Asi'nin bir kişiyle adı çıktı mı daha doğrusu? Çıkmadı. Çünkü öyle terbiyesiz, ahlaksız birisi değilim ben. Ne demiştik? Bunlar yiyorlar bir haltlar. Bu benim suyumdu. Ondan sonra kendilerini temize çıkartmak için kendilerine resmen kanal arıyorlar. İşleri bitince de senden kötüsü olmaz. Zaten bu işler hep böyledir. Hep böyledir bu işler. Ne demiştik? Kimse kimseyi gerçekten sevmiyor. Çay bardakları da burada herhalde. Vallahi arkamı döndüm, kusura bakmayın. Arkadan nasıl <laughs> göründüğümü de bilmiyorum ama bunların yeri burası değil. Burası. Bende de var bunlardan. Bunun yeri burası. Bu kadar tabaklarımız var. Bakıyorum ki yanlış koymayayım. Annem çok kızıyor. Yanlış koyunca, iç içe koyunca acayip kızıyor. Bunun kapağı nerede? Burada. Bayılır böyle saklama kaplarına. Bayılır, bayılır. Bayılır. Ama bunun yeri burası değil. Evet, burada.
Bu da çelikten şöyle bir tas gibi bir şey. Çorbamın altını kapattım. Çok güzel koktu. Mis gibi. Nefis koktu. Bunun yeri de burası. Bulaşık makinesini az doldurunca çabuk şey oluyor arkadaşlar. Çabuk boşaltılıyor. Bunun yeri de burası. Hayır, burası değil. Burası mı? Evet. Burası. Kaşıkları da boşalttık mı? Bulaşık makinesi bozulmuştu. Benim şansıma ay ne zorlandım, ne zorlandım. Hiç sevmem öyle koca koca tencereleri yıkamayı. <laughs> O kadar büyük tencere benim evimde bile yok yani. Kızlar. Evet kızlar, toparladım mutfağı. Bulaşık makinesini boşalttım. Yeni çıkan koca koca tencereleri koydum tekrardan. Şimdi akşam short videosu yapıyor. 2 tane, 3 tane bile short videosu yapıyor. İzledik, gördük. Dünyanın lafını sayıyor orada. Yok ormancı diyor, yok yemek yedik diyor. Yok hesabı ben ödedim diyor. Ya konu şimdi senin <laughs> ödediğin hesap mı? <laughs> Konu bu mu yani? Bu ne demek? İşte bunlar, bu tür insanlar böyle arkadaşlar. Bu tür insanların yemin ediyorum bir yudum suyu dahi içilmez. Ne diyeyim yani? Hemen böyle en ufak bir şeyde insanı karalamaya birebirler. Ta en başından benim size anlattığım gibi. Ne anlattıysam o yani. En başta nasıl konuştuğum, şimdi de aynısını konuşuyorum. İnsan karalamaya birebirler. Olmamış bir şey olmuş gibi anlatırlar diyorum ya, kendi söyledikleri yalana kendileri bile inanırlar. Bunları da ya ne bileyim, aslında bu tür insanların, bu tür insan bile demiyorum, bu tür yaratıkların bir yere kapatılması lazım. Hani orada yesinler birbirlerini, tıpkı o Kuzey Öküzü'nün karanlık kanalındaki gibi. Öyle yani. Yani konuşuyorlar da boş boş konuşuyorlar. Boş konuşuyorlar. Herkes herkesin işine karışıyor. Bir şekilde işin içinden sıyrılmaya çalışıyorlar. Ama bakın yani yalan varsa çıkar ortaya. Ben o gün de dedim, başında da dedim, şimdi de aynı şeyi söylüyorum. Her şey bir düzendi. Her şey o kadar güzel programlandı, ayarlandı ki. Yani insanlara karşı komple kurdular. Kimisi anladı, kimisi anlamadı. Bazı anlayanlar da sırf bana inat olsun diye, gıcıklık olsun diye haklı gördüler.
Ne diyeyim? Videomuz da böyle kısa olsun. Ay, çok kahve içtim sabahtan beri, içmeyeceğim canım, kahve mavi istemiyor. Türk kahvemi de içtim, Nescafe'mi de içtim. Yürüyüşe gideceğim şimdi, biraz yürüyeceğim. Yürüdükten sonra oturacağım. Çayımı içeceğim. Demiştim ya semaver çayı böyle odun ateşinde. Gidiyorum her gün 3-4 bardak orada içiyorum. Bana deniz de eşlik ediyor. <laughs> Orada biraz serinliyorum. Biraz böyle yeşilliğin içinde iyi geliyor. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Asi Kadın'la kalın. Sizleri çok ama çok seviyorum. YouTube'un en dobra kadını kim diye sorsalar tabii ki de Asi Kadın diyeceksiniz. Hoşça kalın kızlar.